Evet, Allah senaryoyu yazmıştır ama rolleri dağıtmamıştır. Rolleri tanıtmıştır. İsteyen istediği role talip olur. O rolü oynar, sonucuna katlanır. Başka türlü insana irade vermenin, akıl vermenin, kitap göndermenin, peygamber görevlendirmenin bir anlamı olmaz. Sonra Allahu Teala bir adamın kafir olacağını takdir etmiş ise eğer, sonra da ona niye kafir oldun, seni cehenneme atıyorum der mi yani? Böyle bir şey olur mu? O zaman o adam demez mi ki ya Rabbi benim kafir olmamı sen takdir etmişsin, ben ne yapabilirim ki der de. Böyle bir şey yok. Allah mutlak gücün sahibi olarak istediğine istediğini verebilir. O onun gücünün erişilmezliğini, sorgulanamazlığını ve yaptığı eylemlerden hiç kimsenin onu haşa ve kella hesaba çekemezliğini gösterir. O başka bir şey. Ama burada istediğine hidayet vermek değil, isteyene hidayet vermek. Şimdi Fatiha suresini okuyoruz Ali Bey. İhtina sıratal müstakim. Diyoruz ya Rabbi bize sırat-ı müstakimin yolunu, sırat-ı müstakimi hidayet et.
Müstakim iyi.
Sırat-ı müstakimi göster. Niye istiyoruz o zaman bunu? Madem, madem Allah istediğine doğru yolu verecek, istemediğine vermeyecek. Niye istiyoruz ki biz? Bizim istememizin bir anlamı yok. Yani bunun belirleyici bir fonksiyonu yok yani.
Peki bunu izah edenler nasıl izah ediyor?
İzah edemiyorlar yani. Hayır.
O, o, o manayı verenler?
Öyle inanacaksın deyip geçip gidiyor işte. Başka bir şey demiyor yani. Böyle inanacaksın, inancını böyle şekillendireceksin. Bunun ötesinde başka bir sorgulama yok. Bu, buna inan diyor, başka bir şey sorma diyor. Sormuyor yani, soru sordurmuyor adam. Ama bunların cevapları var. Yani niye kaçıyoruz ki? Mesela Yunus suresi yirmi beşinci ayet. Vallahi yirmi dördüncü ayetle ilişkili olarak söyleyeyim. Allah Yunus suresi yirmi dördüncü ayette dünya hayatı ile ilgili bir benzetme yapıyor. Anlatıyor işte bu dünya hayatı şuna benzer. Anlatıyor, anlatıyor. Sonunda diyor ki Kedalike nufassilul ayati li kavmin yetefekkerun. Biz bütün ayetlerimizi aklını çalıştırmak isteyen, yani tefekkür sahibi olmak isteyenler için açıklıyoruz. Tefekkür, bak Kur'an-ı Kerim'de tefekkür, taakkul, tezekkür, tedebbür, tefakkuh gibi kavramlar var. Ve niye düşünmüyorsunuz, niye aklınızı çalıştırmıyorsunuz, niye hakikati görmüyorsunuz, niye hakikate kulaklarınızı kapattınız diye bir sürü ayet var. Şimdi adam benim hakikati görmemi Allah engelledi ezeli takdirde, ben onun için görmüyorum derse Allahu Teala'nın niye bu hakikatlerden öğüt almadın demesi çelişmez mi birbiriyle? Bu çelişir. Bizi böyle savunmaya itecek bir mecburiyetimiz yok. Çünkü ayetin metinleri o manayı zorlayacak şeyler değiller. İsteseydim hepinize hidayet ederdim. Tabii. İsteseydim herkesi hidayete erdirirdim demek, istemedim, imtihan yapıyorum. Bakalım hanginiz neyi seçeceksiniz demektir. İşte okuduğum ayetler İnsan suresi üçüncü ayet, Tegabun suresi ikinci ayet, Kehf suresi yirmi dokuzuncu ayet bunu gösteriyor.
Peki işte Yunus suresi yirmi dördüncü ayette tefekkür yapmak isteyen, düşünmek isteyenler için ayetlerimizi açıklıyoruz diyor. Böyle çok ayetler var. Aklını kullanmak diye bir gündemi var Kur'an-ı Kerim'in. Aklını kullanacaksın. Aklını kullanmayanın üzerine pislik yağdırırım diyor Allahu Teala. Nerede? İşte Yunus suresinin yüzüncü ayetinde. Ve yec'alur ricse alellezine la yaqilune. Aklını çalıştırmayanların üzerine pislik yağdırır Allahu Teala. Akıl verdi bize. Bunu çalıştırmamızı istiyor. Akıl verdi, irade verdi, kitap gönderdi, peygamber görevlendirdi. İnsanlar hakikati görsünler, doğru yolu, hakikat yolunu tercih etsinler. Sonuçta cennete gitsinler diye. Şimdi bunu seçmiyor adam. İstediğini seçebilir. Seçer mi? Seçer. Ama sonucuna katlanmak kaydıyla. Ben ayetlerimi açıklıyorum diyor Allahu Teala. Aklını çalıştırmak isteyen herkes bundan istifade edebilir. Ve o Yunus suresi yirmi beşinci ayette buyuruyor ki Vallahu yed'u ila darisselam.
La Darüsselam.
Allah herkesi barış yurduna çağırıyor. Yani İslam'a çağırıyor, Kur'an'a çağırıyor. Ve yehdi men yeşâ'u ila sıratı müstakim. Dileyen herkesi de o sırat-ı müstakime ulaştırıyor. Dileyen herkesi. Dilediğini değil. Şimdi ben eminim bu elimdeki mealde öyle yazmıştır yani. Allah kullarını esenlik yurduna çağırıyor ve o dilediğini doğru yola iletir. Ya o zaman çağrının bir alemi, alemi yok ki. Siz şimdi bir ilan yapıyorsunuz belediyeden mesela. Hoparlörden ilan. Diyorsunuz ki işte filanca yerde toplantı vardır. Bütün halkımız davetlidir diyorsun. Ondan sonra kapıya geçiyorsun, diyorsun ki sen gel, sen gelmesen. O zaman herkesi davet etmenin bir alemi yok ki. Bu o zaman adrese teslim özel, özel davetiye bunlar. Özel çağrı. Herkesi çağırmak değil. Allah herkesi çağırıyor ve isteyen herkesi o doğru yoluna, sırat-ı müstakim dediği yoluna ulaştıracağını ilan ediyor. Öyleyse Allah istediğini hidayete erdirip istediğini dalalette bırakma gücüne sahiptir. Amenna. Ama bu ayetlerde, diğer ayetlerle beraber düşündüğünüz zaman vermek istediği mesaj Allah isteyene hidayet eder, isteyeni dalalette bırakır. Yudillullahu men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ. Allah kim istiyorsa ona hidayet eder, kim istiyorsa onun da dalaletini yaratır.
Peki sen